Ehli hak, ehli kerem, çok Kur'an.
Çok değerli Şanlıurfalılar, Allah oruçlarınızı kabul etsin. Bugün geleneksel iftarlarımızdan birini daha yapıyoruz. Aslında Sayın Başbakanımız bugün burada olacaklardı. Ancak Ankara'daki yoğun trafikten dolayı gelemediler. Mehmet Ali Şahin Bey, Başbakan Yardımcımız, Genel Başkan Yardımcımız ve Sayın Nurettin Nebati bizleri şereflendirdiler. Kendilerine hoş geldin diyorum. Allah razı olsun diyorum. Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Bugün kandil. 3 gün sonra bayramı idrak edeceğiz. Bayramın bayram olmasını diliyorum. Yeryüzünde barışın, kardeşliğin kaim olmasını, daim olmasını diliyorum. Şanlıurfa gibi kardeşliğin, sevginin, merhametin, barışın, ortak kardeşlikle yaşamanın dünyaya örnek olmasını diliyorum. Bu bağlamda bizler bu yolda elimizden gelen hizmeti yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Es-salatu vesselamu ala Resulillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Halilallah.